Kaba değerlendirme yapmak için bep işlemlerinden kaba değerlendirme formuna giriyoruz. Güncel raporu olan tüm öğrenciler listelenir. Listeler onar onar gelir. İstersem tümünü seçerekten ilgili çocuğumu bulurum. Kaba değerlendirmeye başlayabilirim. Ya da ad soyad kısmını kullanaraktan sadece o çocuğu listeletip işlemlere başlayabilirim. İki tip kaba değerlendirmeden bahsedeceğim. Birinci tip kaba değerlendirme şu sütunda gördüğünüz gibi MEBBİS çekimi işe dolu, tikli çocuklar var. Bunlar ne demek? Çocuğun raporu Lila'ya çekilirken kaba değerlendirmesi de otomatik oluşmuş, BEP'i de otomatik oluşmuş çocuklar demek. Eğer RAM değerlendirmesine bağlı kalacaksanız ekstra bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Ama bir değişiklik yapacaksanız, ekleme veya çıkarma yapacaksanız çocuğu seçiyoruz. Mesela Abdullah Bozkurt'tan devam edelim. Değerlendirme deyip çocuğun kaba değerlendirmesini açıyoruz. Değerlendirme tarihini değiştirebiliriz. Değerlendirme yapanı ekleyip çıkarabiliriz. Kazanımları şuradan silebiliriz. Fazla kazanım vardır. Çalışmak istemiyoruzdur. Ya da modüller kısmından yeni modül ekleyebiliriz. Mesela ikişer ritmik sayar yok. Bunu eklemek istiyorum. İkişer ritmik sayarı seçip ekle diyerekten bunu da kaba değerlendirmeye dahil ettim. Yapabiliyorsa, performans evet ya da ihtiyaçsa, çalışmayı düşünüyorsak hayır diyerekten yeni bir kazanım da ekleyebildim. Kaydet diyerek işimi bitiriyorum. Abdülkadir Bozkurt'u seçiyorum. Yazdır diyerekten bunu yazdırabilirim. Gördüğünüz gibi. Değerlendirme yapanlar altta çıktı. İmza kısmı. İkinci tip kaba değerlendirme MEBBİS çekim kısmı boş olan, yani raporu elle girilmiş. MEBBİS'ten kaba değerlendirmesi alınmamış. Alma imkanımız da yok atıyorum. Bunu kaba değerlendirmesini ben yapacağım tamamen. Avni Taş örneğin mesela MEBBİS çekim kısmı boş. Bunu seçiyorum. Değerlendirme diyorum. Değerlendirme tarihi günün tarihi gelir. Değiştirebilirim ya da kalabilir. Değerlendirme yapan kısmını da ilgili öğretmenler seçebilirim. Gördüğünüz gibi kazanım yok. Bu kazanımları da şuradan tümünü seçip ekle diyerekten önüme getiriyorum. Burada dikkat etmemiz gereken çocuğun yapabildiklerini evet, Yapamadıklarına da hayır demek. Hayırları verirken de çalışmayı düşündüklerimize hayır dememiz gerekiyor. Yani mesela yüz hareketlerini taklit eder. Bunu hiçbir zaman çalışmayacaksak, yani bu yıl, bu dönem çalışmayacaksak bunu işaretlemiyoruz, boş bırakıyoruz. Her modülden çocuğun değerlendirmesini alıyoruz. İşte öz bakımdan yapabildiklerini seçiyorum, yapamadıklarını seçiyorum. İşte bunları çalışırsam, bu yıl bunları çalışırsam bizim için süper. Ekstra başka çalışmaya gerek yok. Orada bırakıyorum. İlgili seçeneklerimi seçtikten sonra kaydet diyerekten burada da yine kaba değerlendirmeyi bitiriyorum. Avni Taş'ı seçiyorum. Yazdır diyerekten bunun kaba değerlendirme çıktısını da alabilirim.